Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olasın.
Çok kısa konuşsaydık.
Yok, devam yürüyorum ben.
Tatil nasıl geçti?
Sağ olasın. İyi, güzel geçti, yolunda her şey.
Umut Bey'le Kenan Bey, Sinem Bey, Sinem Hanım hep birlikteydiniz.
Evet, güzel bir tatil geçti. Teşekkür ederim.
Plajda da görüntülendiniz. Aşk hayatı nasıl gidiyor?
Ne güzel değil mi? Hiçbir yerde rahat yok değil mi? Çok güzel.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Tabii ki yok. Asla hiçbirimizin yok. Hiçbirimizin yok.
Biraz rahatsız olduk herhalde bu durumda.
Ne diyeyim? Ne diyeyim ya?
Peki bir daha bayramda bir tatil planları var mı yoksa?
Gideyim. Tabii gideyim. Yine gelin. <laughs> Huzur vermeyin.
Tabii biz de yeni geldik, oradaydık zaten.
Yok. Tatil.
Yeni proje de var herhalde, belli oldu.
Evet, var bir şeyler bakalım. Görüşüyoruz şimdi, her şey yolunda.
Biraz içeriğinden bahsedebilir miyiz?
Güzel olacak gibi.
Nasıl izleyeceğiz?
Sonra yolda yürürken iş konuşmayalım. Boş verin. Sonra güzel güzel anlatırım. Konuşuruz zaten.
Peki, teşekkürler.
Tamam mı?
Çok
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
teşekkürler, çok sağ olun.
Görüşürüz.
Kolay gelsin hepinize.
Sağ olun.
Sağ olun.